Evet avukat bey, yazılı savunmanızı okuduk. Bunun dışında eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Sayın Hakim, müvekkilim Berat Altındağ tamamen suçsuzdur efendim. Ee, olay günü ataması yapılmamış öğretmenler kendilerine verilen atama sözünü hatırlatmak için bir yürüyüş düzenlediler. Ama o gün orada sadece öğretmenler yoktu Sayın Hakim. O gün orada art niyetli ve ülkeyi bölmeye çalışan kişilerin parmağı da vardı efendim. Bu iddiamı kanıtlayabilirim. Son anda elime geçen ve dava sürecini tamamen değiştirecek bir delilimiz var. Son anda elimize geçti ve ben de derhal Sayın Mahkemeye sunuyorum. Lütfen incelensin. Sayın Hakim, size sunduğum C D'deki görüntüler olay yerinin yakınındaki bir dükkanın güvenlik kamerası tarafından kaydedilmiş. O görüntülerde olay anı bütün ayrıntılarıyla görünmekle birlikte polisi vuran kişi de net bir şekilde görünmektedir efendim. Olayın işleniş biçimi ve müvekkilim Berat Altındağ'ın görüntülerde de anlaşılacağı gibi olay çıkaran insanlarla herhangi bir işbirliği içinde kesinlikle olmayıp aksine ortamı yumuşatmak ve insanları sakinleştirmek için elinden gelen çabayı ortaya koyduğu açık bir şekilde görünmektedir efendim. Ayrıca görüntülerin elde edildiği dükkan sahibi de şu anda dışarıda tanık olarak ifade vermek için hazır beklemektedir. Tanığın dinlenmesini talep ediyorum.
İsmail,
Ne var?
kızın hali halde çok kötü.
Ne yapacağımı, ne edeceğimi şaşırdım Cennet. Daha on altısına varmadan bir halt yedi. Hem dul hem gebe kaldı. Sözde okumuş kızım bir polis katili yüzünden karşıma dikildi. Oğlum katil oldu. Ne elde kaldı ne avuçta. İş yok, güç yok. Delireceğim.
Geçecek İsmail. Geçecek. Hepsi geçecek. Üzme kendini.
Hayat Bakırcı'nın yakınları siz misiniz?
Ha? Ha. Ben babasıyım, o da anası.
Hastane kaydıyla ilgili eksikler var. Benimle gelirseniz.
Olur. Hadi.
Gereği düşünüldü. Eldeki deliller, incelenen ve izlenen C D kaydı. Bu celsede de tanığın ifadeleri kapsamında Berat Altındağ'ın tutukluk halinin kaldırılarak yargılanmasına tutuksuz olarak devam edilmesine karar verilmiştir.
Geçmiş olsun Berat.
Sağ ol. Anacığım artık üzülme. Hepsi geçti.
Allah'ıma şükürler olsun. Oğlum, Berat'ım, aslanım benim. Anan kurban olsun sana.